Değerli izleyicilerimiz, özellikle hanımları bu röportajımda ekran başına davet ediyorum. Çünkü yaz aylarının girişiyle beraber cildimizle alakalı problemler yaşamaya başladık. Bölgesel incelme ile alakalı sorularımızın cevaplarını araştırmaya başladık. Bu alanda Alanya bölgesinde sizi uzman bir isimle ve uzman bir ekiple tanıştıracağım bugün. Öncelikle yanımızda işletmemizin müdürü, şu an içerisinde bulunduğumuz güzellik merkezimizin müdürü Kardelen Hanım bulunuyor. Kardelen Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim, iyiyim.
Öncelikle bu işletme, güzellik merkezi ne kadar süredir faaliyette?
yirmi yıl önce Anamur'da başladık çalışmaya. iki bin on üçten beri de Alanya'dayız. Geçen yılda, e, Alanya'nın, e, bir ilçesi olan Mahmutlar'da üçüncü şubemizi açtık. E, o iki bin on üç yılından beri Alanya'dayız.
Üç şubeli bir işletmeyiz. Aslında bu da sizlere gösterilen rağbetin bir e, öncüsü, habercisi diyebiliriz. Ben öncelikle röportajımın açılışında söylediğim üzere birazcık cilt bakımlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü yaz aylarında biz e, kadınları en çok zorlayan alanlardan bir tanesi. Hangi uygulamalar yapılıyor? Sizler yaz aylarında neler öneriyorsunuz?
E, yaz aylarında en büyük sorunumuz nemsizlik. Cildimiz çok kuruyor. E, biz burada, e, ameliyatsız yüz germe, HIFU yapıyoruz. Hidrafacial bakımlarımız var. E, altın iğne, leke tedavilerimiz ve, e, nem bakımlarımız mevcut. E, bunu salonlarımızda uyguluyoruz.
Yaz aylarında peki özellikle çok kuruyan, soyulan ya da çok leke olan ciltlere e, en çok rağbet hangi uygulamaya gösteriliyor şu anda?
Evet. Altın iğne ve hidrafacial uygulamaları yaz aylarında en, e, güzel olan uygulamalar arasında. Leke tedavilerini daha çok kışın, e, tercih ediyoruz. Yazın leke tedavileri yapmıyoruz.
Peki bunun dışında sadece cilt bakımından ibaret bir marka isim değiliz tabii ki. Bunun dışında hangi uygulamalarımız var? Yine birazcık sizlerden dinlemiş olalım.
Evet. E, lazer epilasyonda çok iyi. Son teknoloji cihazlar kullanıyoruz epilasyonda. E, kısa sürede hızlı çözümler alabildiğimiz, e, bir uygulama yapıyoruz epilasyonda. E, ve bölgesel incelme konusunda oldukça iddialıyız. E, soğuk lipoliz cihazımız yine tek seansta, e, çok güzel sonuç veren bir cihaz. Aynı zamanda hipoksi terapi cihazımız on iki seansta, e, iki beden incelme olanağı sağlıyor. Bu şekilde uzman, e, kişiler tarafından sizlere uygulama yapılıyor burada.
Sizin de bahsettiğiniz üzere aslında bölgesel incelme kısa sürede iki beden kadar incelmeden bahsediyorsunuz. Burada bence kadınlarımızın, ekran başındaki hanımların en çok dikkatini çeken konulardan bir tanesi bu olacaktır diye düşünüyorum. E, peki bunun dışında lazer epilasyonlarda en çok gelen bizlere sorular ya da sizlere de bu talepler geliyordur mutlaka ama e, yaz aylarında yaptırılması doğru mu ya da uygulanabilir mi? E, sizler buz lazer mi kullanıyorsunuz? Birkaç çeşide ayrıldığını biliyorum çünkü.
Eee, biz atışlı sistem kullanıyoruz. Eee, yazın özellikle en büyük sorunumuz bronzlaşma. Bronzlaşan bölgeye epilasyon çok tercih etmiyoruz. Fakat işte, eee, gözükmeyen bölgelerde epilasyonu çok rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Yine de, eee, epilasyon yapıldığı günler güneşten uzak kalmakta fayda var.
Yani yine yaz aylarında, e, bahsettiğiniz cihazla soğuk, e, atış sistemi deniliyor buna sanırım. Bu uygulama yapıldığında güneş altında durmadığımız sürece bir problem yaşamıyoruz bu konuda da. Şimdi bugüne kadar çok güzel bir ilerleyişiniz var. Zaten bir aile işletmesi aslında burası. Peki bundan sonrası için neler yapmayı hedefliyorsunuz?
Eee, bundan sonrası için aslında biraz da eğitim kısmına yönelmek istiyoruz. Burada, eee, güzellik uzmanlığı okulumuz da var aynı zamanda M E P onaylı. Eee, hem kendi personellerimizi yetiştiriyoruz, uzmanlarımızı, hem de, eee, bu ihtiyacı gidermek için, eee, belki ilerleyen zamanlarda daha, eee, büyük bir işletme oluruz ve, eee, herkese yetişebiliriz. Bu şekilde, eee, eğitimlere önem ver-, vermeye çalışıyoruz.
Aslında burada, e, üst katımızda bir de akademimiz var, e, eğitimlerimizi sağladığımız. Peki bunlara, e, bu eğitimlere, bu akademiye herkes katılabiliyor mu Kardelen Hanım?
Evet, herkes katılabiliyor eğitimlere, ak-, akademiye herkes katılabiliyor.
Almış oldukları sertifika ya da sizlerin vermiş olduğu belgelerle de hem iş olanakları artıyor hem de bir, e, ünvan kazanmış oluyorlar değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Eee, hem, eee, bir güzellik uzmanı olmuş oluyorlar hem de istedikleri alanda kendilerini geliştirme şansları oluyor bu şekilde.
Peki burada sizlerin kaç kişilik bir kadrosu, ekibi var? Sizler kadar ekibiniz de çok önemli tabii ki. Biraz da ekibinizi sizlerden dinlemek isterim.
Evet, bizim toplamda yirmi kişiye yakın bir kadromuz var burada. Eee, uzmanlarımız, sekreterimiz, ben ve fizyoterapist arkadaşlarımla birlikte burada, eee, Alanya ve Anamur çevresinde hizmet veriyoruz.
Şimdi sizlerin de bildiği üzere ülke olarak bir kovid on dokuz bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Bu süreçte tabii ki bizler de bir güzellik merkezi ya da toplu bir alan, kalabalık bir alan tercih ederken biraz daha, e, tedirgin davranıyoruz. Sizlerin burada aldığınız, e, hijyen açısından önlemler nelerdir? Onları da sizlerden dinlemiş olalım.
Evet, eee, hijyen konusunda zaten en baştan beri çok hassasız bu konuda, eee, ve zaten, eee, almamız gereken çoğu önlem var. Eee, el dezenfektanları ve seanslarda zaten maske kullanımı, eee, yapabileceğimiz ve yapamadığımız uygulamalar var bu süreçte. Bunlara fazlasıyla özen gösteriyoruz ve kişi sayısını, randevu sistemimizi ona göre düzenleyerek müşterilerimizi ağırlıyoruz, eee, merkezimizde. Eee, bu şekilde gerekli önlemleri alıyoruz.
Şimdi burada, e, Kardelen Hanım'ı mutlaka ekranda görüyorsunuz. Çok güzel bir cildi ve yüzü var efendim. E, kirpikleriniz mesela harika görünüyor şu anda. Yine bu uygulamalar da sizin merkezinizde yapılan, çünkü hiç üz-, üzerinde durmadık ama microblading, yine ipek kirpik gibi uygulamalar da çok tercih ediliyor özellikle yaz aylarında.
Evet, eee, özellikle kalıcı kaş, eyeliner, dudak uygulamalarını Almanya ve dünyanın önde gelen markalarından, eee, olan ürünlerle ku-, yapıyoruz. İpek kirpik, tırnak, eee, kalıcı oje, Ve e, jel tırnak uygulamaları da yine merkezimizde mevcut.
Özellikle yaz aylarında tırnaklarıyla, kirpikleriyle ya da kaşlarıyla çok fazla uğraşmak istemeyen hanımlarımız için bu aslında, e, kullanılabilecek en uygun yöntemlerden. Zaten Kardelen Hanım'ın yüzünü görüyorsunuz. E, uzun zamandır bu kadar doğal yapılmış kirpikler görmemiştim. Yapan estetisyeninizin, uzmanınızın ellerine sağlık. Ben sizlere değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Ekran başındaki izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz ya da öneride bulunmak istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Merak eden misafirlerimizi Alanya'da güzellik merkezimize bekliyoruz. Burada öncesinde sizlere ücretsiz cilt analizi ve değerlendirmeler yaparak sizlere uygun uygulamaları sizlere sunabiliriz.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi de şudur ki sizler gelip direkt ben bu cilt uygulamasını yaptırmak istiyorum dediğinizde hemen o uygulamayı yapmıyorlar. Cilt tipinize bakıyorlar, analizini çıkarıyorlar ve sizlere uygun olan bakımı sizlere uyguluyorlar. Bu da aslında en büyük artılarından bir tanesi bence. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.